Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkes için her şey yolundadır. Yaklaşın, bugün size harika bir tarif vereceğim. Gazpacho, İspanyolların nefis soğuk çorbası. Aslında buna bundan sonra şu ismi de verebilirim. Fatih Altaylı'nın hapishane yemeği. Yani e, geçenlerde evet yine Fatih Altaylı'nın ve ekibinin hazırladığı o e, Fatih Altaylı yorumlayamıyor programını izlerken artık tabii ki biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Fatih Altaylı da Silivri Zindan'da yerini aldı. E, o da oradaki e, kendisini bekleyen zindanda <laughs> günlerini dolduruyor. Tabii ki çok üzücü. Hani e, bu kadar gazetecinin, bu kadar siyaset, siyasetçinin e, bir zindana kapatılması çok da hoş bir şey değil. Gerçekten çok kötü. Ülke içinde çok kötü. Ve işin kötüsü de hani şu, yani insanlar suçlu olsa yatsınlar tabii ki de suçsuz olduğunu düşündüğünüz ve suçsuz olduğunu bildiğiniz insanların da e, oralarda olması gerçekten bizi üzüyor. Ama e, yapılacak çok daha fazla şeyler var. Tabii ki umudumuzu kaybetmeyeceğiz. E, bir umutla, e, umutla bu ülkeye ve bu e, hayata sarılacağız. Umut etmekten başka çaremiz yok. Direnmekten de başka çaremiz yok. Ee, daha demokrat, daha özgür bir ülkeyi istemekten de başka bir çaremiz yok. Neyse dostlar, ben tekrar tarife döneyim. Aslında e, çok kolay bir tarif ama şöyle de bir gerçek var. E, hapishane şartlarında yapması gerçekten çok zor bir tarif. Fatih Altaylı cümlesi de şöyle diyordu. Rendesiz yapmakta çok zorlandım. Ya rendeyi bırakın, yani biz artık bunu rondolarla falan yapıyoruz. Rendesiz yapması gerçekten yani rendeyle bile kolay değildir. Ama e, rendesiz nasıl yaptı çok merak ediyorum. Ezerek mi yaptı, nasıl yaptı gerçekten çok merak ediyorum. Umarım bir gün bu sorunun cevabını alabilirim. Neyse şimdi e, dostlar tezgahın başına geçelim ve bu nefis tarifi yapalım. Ama tarife geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte içeriği, videoyu beğenirseniz like'larınızı esirgemeyin. Şimdi hep birlikte tezgahın başına geçelim ve bu nefis tarifi yapalım. Evet dostlar, malzemeleri tanıyarak işe başlayalım. Tabii ki bu tarifin olmazsa olması domates, en önemli malzemesi bu bence. Ee, ve şöyle de çok önemli. Eğer domatesiniz ne kadar lezzetliyse, yani gerçekten domatesiniz ne kadar lezzetliyse, ne kadar aromatikse o kadar lezzetli bir çorba elde ediyorsunuz. Bu bakımdan çok çok önemli. Ee, tabii bunun yanı sıra salatalık, dolmalık biber kullanacağım. Siz isterseniz e, sivri biber veyahut da Charleston biberi de kullanabilirsiniz. Kapya biber kullanacağım. Tabii ya da e, dolmalık biber yerine hani e, Kaliforniya biberi kullanacağım diyerek daha havalı bir e, cümle kurmuş olabilirdim, değil mi? E, Kaliforniya biberi deyince daha havalı oluyormuş. Şöyle söylüyorlar. Kıvam alması için birazcık ekmek kullanacağım. Tabii ki çok az e, kuru soğan, birkaç diş e, sarımsak, sirke. Ben üzüm sirkesi kullanacağım. Rengine aldanmayın. E, doğal olduğu için, organik olduğu için rengi böyle. Tabii ki zeytinyağı, tuz, karabiber. Şimdi bunlarla harika bir tarif çıkacak ve de çok kolay. Dostlar önce e, domatesimizin ucu sivri küçük bir bıçakla şu sap kısmını bir çıkartalım. Oradaki beyazlıklar ve sertlikleri alalım.
Olayımız budur. Sonra da birkaç dilime ayıralım. Domateslerimi rondoma transfer ediyorum. Bu arada tahtamı bir sileyim. Sıra geldi salatalığımızın kabuğunu soymaya. Yani birazcık kalabilir, onlara da çok dert etmeyin arkadaşlar. Çok fazla küçültmeden nasılsa rondonun içine girecekler. Onları da ilave ediyorum. Sıra geldi bibere. Biberimin şu tohumlarından kurtuluyorum. Şu damarlarını da alın. Bunların tadı güzel olmaz. Şu şekilde. Kapya biberimi de halledeceğim. Onun da tohumlarından kurtuluyorum. Şurada tohumlarından kurtulduktan sonra biberlerimi de ekliyorum. Ve yarım soğanımı da çok fazla küçültmeden doğruyorum. Onları da ekliyorum. Şurada hemen bir iki diş sarımsağımı eziyorum. Kabuklarından kurtuldum. Onları da ekledim. Şimdi sirkemi ilave ediyorum. Ve zeytinyağı. Bu kadar yeterli olacak. Çok az tuz. Şimdi ağzını kapatıp bızlatalım. Hafiften bir, bir iki tur atacağım. Şimdi ekmeklerimi de ilave edeceğim. Ekmek biraz daha koyu bir kıvam alması için bızlatmaya devam. Olayımız tamamdır. Dostlar, gördüğünüz gibi oldukça güzel bir kıvama da ulaştı. Eğer daha e, böyle sulu sıvı bir kıvam olsun istiyorsanız çok az su ilave edebilirsiniz. Ekmeğinizin miktarını düzelt, e, azaltabilirsiniz. Ama bu benim kendimce sevdiğim ve beğendiğim bir kıvamdır. E, ama ben başka bir şey yapıyorum. Onu da servis esnasında göstereceğim size. Öyleyse tabaklayalım.
Evet dostlar, gelelim şimdi son püf noktamıza. Buna bir iki tane buz bırakıyorum. Bunu aslında e, bir on beş dakika önce, yani servis etmeden on beş dakika önce falan, on on beş dakika önce ekleyebilirsiniz. Ve buzdolabında da bekletebilirseniz çok daha e, lezzetli olur. Bekletmenizi muhakkak öneririm. Çünkü çok daha lezzetli olacak. Şimdi bir de şekil şükür işlerimiz için şuraya biraz salatalık doğradıklarımızdan, biraz da karabiber çekelim. Ve son dokunuş, hafif zeytinyağı gezdirelim. Dostlar, olayımız budur. Umarım tarifi ve e, içeriği, videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like'larınızı esirgemeyin. Ayrıca e, abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte tabii ki bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi tabii ki ben bunun tadına bakacağım ama tadına bakmadan evvel bir iki şey söylemek istiyorum. Evet, e, bu tarifi tekrar yapma fikri, daha doğrusu bu tarifi hatırlatıp tekrar yapma fikri Sayın Fatih Altaylı'nın e, içeriden yazdığı mektuplardan geldi aklıma. E, umarım o da başta olmak üzere tüm e, suçsuz yere içeride bulunan e, siyasiler, gazeteciler vesaire hepsi umarım en kısa zamanda e, tahliye olurlar. Ve umarım bu ülke, bu çok güzel bir ülke burası. İnsanlarımız da aslında güzel insanlar. E, umarım çok daha demokrat, çok daha özgür, refah seviyesi de çok daha yüksek bir şekilde e, hep beraber bu güzel ülkede yaşarız diye düşünüyorum. Birbirimizi düşmanlaştırmadan, ötekileştirmeden, farklılıklarımıza saygı duyarak. Ama şunu unutmayalım arkadaşlar. Özgürlük ve demokrasinin olmadığı hiçbir yerde gerçek bir e, refah, gerçek bir mutluluk hiçbir zaman olmaz. Bunu unutmayalım. Ülkede yaşayan herkesin öyle ya da böyle mutlu olmaya ihtiyacı var. Birileri mutlu, birileri mutsuz. Orada huzur olmaz. Dostlar, bu kadar çene yeter diye düşünüyorum. Şimdi ben e, müsaadenizle bir tadına bakacağım. Harika. Umarım denersiniz. Çok kolay, çok sağlıklı. Yaz günleri için nefis bir tarif. Dostlar, bir dahaki içerikte, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.